Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle minik minik resimler çiziyoruz. Bakın. Şimdi gökkuşağı çizdim yarısını. Hemen yarısını tamamlayalım. Arkadaşlar siz de benim gibi resmi böyle çok seviyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi boyalarımızı alalım. İçine ilk önce bulutlarını böyle maviye boyuyorum. Şimdi yeşile boyayacağım. Bu gökkuşağım arkadaşlar size gelsin. Şimdi bu rengi çok seviyorum çünkü çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi bunu koparıyoruz. Güzel olmuş mu? Şimdi kopardık. Böyle kesiyoruz. Ve sonra da istediğimiz yere yapıştırabiliriz. Bakın arkadaşlar. Şimdi de çiçek çizelim. Buraya çizeceğim çünkü boş yere sayfa harcamak istemiyorum. Tutumlu olmak. Şimdi çiçek çizelim. Arkadaşlar bu çiçeğim de size gelsin. Şimdi çiçeğin yapraklarını böyle yeşile boyayalım. İçini sarıya boyayalım. İçine dışlarını pembeye boyayalım bakın. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunu kesiyoruz. Ve bakın yine çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de böyle yapmak istiyorsanız videoyu izlemeniz yeterlidir. Arkadaşlar görüşürüz öbürkü videoda.